Datça'da sevenleriyle buluşan Emel Sayın'ı sahnede çok özel bir sürpriz bekliyordu efendim. Fatma Girik ve Filiz Akın'ın karşıladığı Maviş Güzel şarkılarıyla mest ederken arkadaşımız Seyhan Erdağ'la da çok keyifli bir kulis sohbeti yaptı.
Yok başka yerim lütfu ne yazdan ne de kıştan. Bir
Datça Altın Badem Sinema ve Kültür Festivali'nde sahne alan Emel Sayın şarkılarıyla sevenlerini mest ederken çok özel bir sürprizle de karşılaştı. Birazdan bu çok özel sürprizi ve Emel Sayın'ın sahne performansını ekranlarınıza getireceğiz. Ama şimdi konser öncesine gidiyoruz. Arkadaşımız Seyhan Erdağ, Maviş Güzel'in kulisinde.
Öylesin.
Emel Hanım, hoş geldiniz diyemiyorum çünkü sizin hoş geldiniz demeniz lazım.
Canım. Ev sahibi gibiyim değil mi?
Evet, Datça'dayız.
<laughs> Doğru, ben kendimi artık Datçalı gibi de görüyorum.
25 yıldır yaz tatillerini sürekli Datça'da geçiriyormuş Emel Sayın. E artık Datçalı sayılır o da.
Burada bir güzel küçük evim var. Orada çok güzel dostlarım var, arkadaşlarım var.
Üstelik o arkadaşlarının pek çoğunu da yakından tanıyoruz hepimiz. Peki kimler mi o isimler?
Şevket Altuğ gibi, Şener Şen, <laughs> Yavuz Turgul, daha ismini bilmediğiniz birçok sevgili arkadaşlarım var.
Şener Şen.
Onlarla çok rahat ediyorum, çok mutlu oluyorum. Onun için ben Datçalıyım.
Süper, hep öyle.
15'e yakın filmde rol alan Emel Sayın için bir sinema festivalinde sahne almak çok önemli. Ancak bu gecenin onun için çok önemli bir yanı daha var.
Bir de bu gece Fatma Girik ve Filiz Akın burada.
Evet.
Onlar şu anda sahnede, biz röportaj yapıyoruz.
Bütün bu yorgunluğumun arasında burada bana bu onuru bahşetmek üzere olan canım arkadaşım Fatma'ya çok teşekkür ederim.
Filiz Hanım özellikle röportajda sizden bahsetti. Burada sizin olmanızdan duyduğu mutluluktan.
Öyle mi? Canım benim, ben onu... Canım Filizciğim, ne kadar mutlu oldum. Benim için de çok özeldir.
Bu gece ben çok heyecanlıyım çünkü bu güzel gece çok sevgili Emel Sayın'ın konseriyle de bitiyor. O da bu gecemizin misafiri.
Sanatçı olarak da ben bir Filiz Akın hayranıyım. O da ayrı bir güzellik. Yani bu gece onun gecesi, Filiz Akın gecesi. Fatma Girik de aynı şeyleri Fatma Girik için de söyleyebilirim rahatlıkla. Onu çok seviyorum, o da çok önemli bir sanatçı.
Nerede o Aziz hocaların muhtar denen fırıldak?
Ne alıp veremediğim var bizimkinden.
O senin fırıldak kocan onlarla birlik olmasa.
Ağzını topla birazca. Benim kocam neden fırıldak?
Sen karışma be yalaşık.
Sohbet böylesine keyifli olunca dalıp gidiyor insan. Ama galiba sahneye çıkma zamanı gelip çattı.
Sazlar çıkmış Emel Hanım sahneye. Sizi bekliyorlarmış.
Öyle mi?
Son 15 sorum vardı. O zaman şu en önemli...
Ne yapacağız? Seneye.
Ya olmaz, en önemlisini sorayım.
<laughs> Son.
Şimdi bana bir sözünüz vardı, hatırlıyor musunuz? Hani ben sizi deniz kenarında mayolu ya da bikinili görüntüleyecektim. Bunu burada Datça'dayken yapar mıyım, yakalar mıyım yarın mesela?
Yapamazsın. Çünkü ben yarın İstanbul'a dönüyorum.
Neden?
Çünkü benim konserim var.
Üzgünüz ama galiba yine hevesin kursağında kalacak Seyhan. Artık seneye yapacaksın Emel Sayın'ı mayo ile yakalama planlarını. Gerçi daha sezon kapanmadı, yakalarız belki.
Bile bile asla yakalanmam. Sen onu kovalayacaksın beni, takip edeceksin, yakalayacaksın.
Emel Sayın'la sohbetimizin ilk kısmını burada tamamlıyoruz. Çünkü sahneye uğurlayacağız kendisini. Ancak konser bittiğinde yine birlikte olacağız kendisiyle. Ve bakın neler konuşacağız.
Bir kıyafeti soracağım.
Ben bir kostümü sevdiğim zaman onu her konserde giymek istiyorum.
Hepsini soracağım. Ben ilk defa görüyorum bunu.
Çok iyi. Oysa üçüncü kez giyiyorum. Çünkü <laughs> rahat ediyorum ve çok sevdim.
Tamam, bırakıyorum şimdi röportajı. Size iyi sahneler diliyorum.
Tamam, devam edeceğiz. Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Ve şimdi sahne zamanı. Maviş Güzel alkışlar arasında çıkıyor Datçalı sevenlerinin karşısına. Sahneye adım atar atmaz Maviş Güzel'e büyük sürpriz. Yeşilçam'ın efsane isimleri Fatma Girik ve Filiz Akın karşılıyor Emel Sayın'ı. Üç efsane ismin kucaklaşmasından sonra müzik ziyafetine başlıyor Emel Sayın.
Savrulan gibi, kalplerde kandil gibi, aşk kokuyan dil gibi, kırılan ellerimiz. İnsan 25 yıldır her yaz tatilini Datça'da geçirirse hiçbir yere gitmeyip, ne Türkiye'de ne yurt dışında hep Datça'ya gelmek isterse Palamutbükü'ne diyelim. <laughs> Yoksa herkes Palamutbükü mü? <laughs> Ay ne kadar güzel.
Bu renkli hoşbeşi şarkılar izliyor ve konser alanını dolduran binlerce kişi koro olup eşlik ediyor Emel Sayın'a.
Yok başka yerin lütfu ne yazda ne de kışta bir tane.
Ardından şarkılarına sevenlerinin arasında devam ediyor Emel Sayın ve Yeşilçam'ın efsane ismi Filiz Akın da eşlik ediyor kendisine. Emel Sayın ve Filiz Akın onda bunda şundadır dedi. Gençler coştukça coştu.
Herkesle dost ol, herkesle arkadaş. Ömrümüz geçiyor yavaş yavaş. Canım Filizciğim, bak nasıl güzel bir sürpriz oldu bana. Nasıl güzel. Seninle birlikte final yapmak harikaydı. Seni seviyorum. Sen hiç eksik olma hayatımızdan. Çok güzel bir ışıksın hepimiz için. Hepimiz için mutluluksun. Canım benim güzel abi.
Bu muhteşem anların yaşandığı konserin ardından yine kameralarımızın karşısına çıktı Maviş Güzel.
Bir saat sonra yeniden beraberiz konser sonrası.
Ay. <laughs> Ne güzel.
O güzel konuklar neydi öyle?
Ay çok güzel. Dinleyicimiz harikaydı. Sahneye Fatma Girik'le Filiz'in gelmesi, Filiz Akın'ın, ay nasıl güzeldi benim için.
Artık Emel Sayın'a veda etme zamanı diyeceğiz ama bizim Seyhan'ın aklı hala Maviş Güzel'i mayo ile görüntülemekte.
Ben sizi yine sahilde çekeceğim. Nasıl sorun?
Yaz bitti Seyhancığım.
Hayır, sorun nasıl diye.
Ya nasıl çekeceksin evet sahilde?
Fotoğrafınızı koyacağım plaja. Emel Hanım'ı yakaladım diyeceğim.
Ah!
Artık ne yapayım, hayalimi böyle gerçekleştirdim.
Ay ben senden korkmaya başladım. Seyhan, beni mayoyla çekemeyeceksin.
Biri kapı. Gerçekten mi Emel Hanım? Yakalarsam.
Ha, ben öyle resim çünkü istemiyorum ama yakalarsan...
Emel Hanım
<laughs>
yakalarsam müdahale eder misiniz?
Yakalarsan...
Yani yayınlayabilir miyiz? Yoksa hani böyle şirinlik yapılır mı?
Ya Seyhan, beni öyle yakalayıp yayınlamayın. Ben hakikaten utanırım, istemiyorum.
Tamam, söz.
<laughs> Söz mü?
Söz.
Merak etmeyin Emel Hanım, hiç sizi üzecek bir şey yapar mıyız biz? 8 Eylül akşamı için de şimdiden başarılar diliyoruz size.
Emel Hanım, şimdiden iyi sahneler diliyorum. Kuruçeşme Arena çok güzel geçsin.
Ay çok teşekkür ederim. İnşallah, inşallah. Çok heyecanlıyım. İnşallah çok güzel olur.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben de, ben de. Yok başka yerim lütfu ne yazda ne de kışta.
Çek.